Merhaba sevgili akrepler, sevgili burçtaşlarım, nasılsınız efendim? Hoş geldiniz yeni yayınıma. Nisan ayı burç yorumlarınızla karşınızdayım efendim. Şimdiye kadar gayet güzel kartlar açtık. Bakalım akreplere ne söyleyecek kartlarımız. Ve bu arada kartlarımı kararken lütfen kanalımıza yeni bu videomuzda karşılaşan sevgili dostlarımız lütfen kanalımıza abone olunuz. Bildirim zilini lütfen açınız. Eğer videomuzu beğendiyseniz şöyle güzel bir işaret var ya hani ona bir basınız ve aşağıya da yorum bırakırsanız çok memnun oluruz. Sevdiğiniz dostlarınızla videolarımızı da paylaşırsanız vallahi biz mutluluktan uçarız yani. Böylece hem alma verme dengesini sağlamış oluruz sevgili dostlarım, hem de bütüne yayılmamıza katkıda bulunursunuz. Biz de çok teşekkür ederiz sizlere. Ve hemen kartlarımızı açalım. Evet sevgili akrepler. Biliyorsunuz bu kartlarımız aylık yorumlar yükselen olarak da dinlenebiliyor. Hem yükseleninizi hem de öz burcunuzu hem de aslında ay burcunuzu da dinleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Akrepler için her şey yolunda. Harika bir ay. Bayağı bir zorlu yollardan geçip geldi akrepler. Kendimden de biliyorum. 2020, 2021, 2019'un bazı dönemleri biraz zorladı bizi. Bayağı zorlu yollardan geçip geldik ama Allah'ın izniyle bunları fırsata çevirebilenler için çok önümüzde müthiş güzel bir 2022 var. Müthiş güzel bir Nisan ayı var sevgili dostlarım. Her şey yolunda. İstediğimiz gibi gidiyor. Biz istediğimiz yerdeyiz. İstediğimiz koltukta oturuyoruz. İstediğimiz kişilerle beraberiz. Onları kendimize çekiyoruz. Kendimize fırsatlar yaratıyoruz. Karşımıza çıkan başka fırsatları da değerlendiriyoruz. Önümüze çıkan olayları hemen fırsata çevirebiliyoruz sevgili dostlarım. Çünkü artık farkındalığımız yükseldi. Neyin ne olduğunu, niçin olduğunu biliyoruz. Hepsinin, her şeyin bize bir hayrı olduğunu, bize bir mesajı olduğunu çok çok iyi biliyoruz artık hepimiz sevgili dostlarım ve buna göre değerlendiriyoruz. Nisan ayında bolluk bereketimiz Allah'a şükürler olsun ki çok yerinde ve hatta Nisan ayında biz ne yapacağız biliyor musunuz? İyilik yapacağız, iyilik. İyilik yapacağız. Aldığımız paralar bize nasıl değerlendireceğiz? Önce kendi ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Sevdiğimizle, dostlarımızla paylaşacağız yardıma ihtiyacı olanlarla ve kendi geleceğimiz için yatırım yapacağız. Sonrasında kalan paralarımızı da işte böyle yardıma ihtiyacı olanlarla paylaşacağız sevgili dostlarım. Yani Nisan ayında maşallah bol bol para kazanacağız Allah'ın izniyle. Keyfimiz yerinde. Gayet güzel. Her şey için hani her şeyin hakkımız olduğunun bilincindeyiz. Her şeyin en güzeline, en iyisine, en kalitelisine, en fazlasına, her şeyin demeyelim, istediğimiz şeylerin, hayal ettiğimiz şeylerin en iyisine, en güzeline, en kalitelisine, en fazlasına. Mesela biz para için atıyorum 10.000 istiyorsak Allah bize 20.000 veriyor. Bin şükür olsun, teşekkür ederim Yüce Rabbim diyoruz. Bunun farkındayız. Bunu çok güzel değerlendiriyoruz. Nisan ayı böyle bir ay bizler için sevgili akrepler. Haydi bakalım gelsin. Bolluk bereket için açalım kartımızı. Orada da bakalım. Genelde bu konuyla çıktı ama ayrıca bolluk bereket kartlarımızı da tabii ki açacağız. Efendim geldim. Geldim, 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 geldim. Evet. Şöyle. Diyor ki bize, işte evet söylüyor. Çok yeni fırsatlar var. Kariyerimizde ilerleme var. Bu ilerleme ve kariyerimizdeki ilerleme emin olun hayatımızı çok ciddi anlamda değiştirecek sevgili dostlarım. Nisan ayı bizler için çok güzel sıçramalara, ondan sonra beklenmedik fırsatlara gebe. Hayallerimizin doğrultusunda bu fırsatların karşımıza çıkması için de ne gerekiyorsa yapıyoruz değerli dostlarım. Onlarla ilgili farkındalığımızı yüksek tutuyor, yüksek seviyede inanıyoruz ve kalbimizi aşka, mutluluğa, bolluğa, berekete açıyoruz değerli dostlarım. Evet, karşımıza yeni fırsatlar çıkacak. Bunları lütfen iyi değerlendirin diye bize şeyi var, mesajı var kartlarımızın ve diyor ki hayalleriniz doğrultusunda olması için veya hayallerinizi net bir şekilde olacağına inanarak dümdüz ilerlediğinizde emin olun karşınıza bununla ilgili çok güzel fırsatlar çıkacak ve bunu değerlendirerek hayallerinize de giden yolda önünüzdeki taşları temizleyeceksiniz diyor sevgili dostlarım. Sezgilerimiz biliyorsunuz bizim akrep taşlarımın sezgilerimiz güçlüdür değerli dostlarım. Bunu fırsata çeviriyoruz. Bunun nasıl olduğunu biliyoruz. Bilmeyen akrepler o zaman kitabımı okuyacaklar. Şuralarda bir yerde kapağını koyuyorum. Lütfen kitabımı okuyun. Kişisel gelişim alanında adımlarınızı atın. Farkındalığınızı nasıl yükselteceğinizi ve önümüze çıkan fırsatları nasıl kendi lehimize çevireceğimizi öğrenin değerli dostlarım. Aslında çoğumuz biliyoruz. Bilmeyenler için söylüyorum. Mutlaka kitabımı okuyunuz lütfen. Ve geldim aşkla, ilişkilerle ilgili bize neler söyleyecek kartlarımız. Hemen karalım. Evet.
Evet. Değerli dostlarım, şimdi karşımıza bizim de nisan ayında bütün burçlar olduğu gibi bizim de karşımıza bu anlamda birileri çıkacak nisan ayında. Gözlerimizi dört açıyoruz. Farkındalığımızı ona göre yükseltip gözlerimizi dört açıp bekliyoruz sevgili dostlarım. Evet, illaki karşımıza birisi çıkacak ve bu çıkacak olan nisan ayında karşımıza çıkacak olan bütün burçlar için insanların şey olma olasılığı çok yüksek. Bu hayalini kurduğumuz ilişkiyi bize yaşatacak olan insanların olma olasılığı çok yüksek. İşte ruh eşimiz dediğimiz, ruh ikizimiz dediğimiz insanların olması olasılığı yüksek değerli dostlarım. Ona göre dikkatli olalım. Ve lütfen ay yani var ya bildirim gelmekte Allah'ım bilmiyorum size geliyor mu, inşallah gelmiyordur o ses de bildirim ah, sabahtan beri böyle bırakmadı peşimizi ya. Bu arada sevgili dostlarım diyor ki evet bu kişi karşınıza çıkacak ama bu kişiyle çok muhteşem o hayal ettiğiniz ilişkiyi yaşayabilmek için diyor lütfen eski sevgilinizi serbest bırakın diyor. Ve ilişkide kendinizi karşı tarafı ve ilişkiyi kontrol etmekten bir vazgeçin. Yaptığınız bu büyük hata size ilişkilerinizde negatif olarak size geri döndü. Her zaman bunu yaşadınız. O yüzden lütfen artık bunu bir bırakın. Kontrolcü olmayın. Serbest bırakın ve bulduğunuz kişiye de diyor korkmadan. Ben genelde şunu söylerim. Biliyorsunuz sürekli beni takip edenler biliyorlar. Kadınlar için şunu diyorum. Flörtöz davranın. Yani ondan hoşlandığınızı, ondan etkilendiğinizi, onu anlayabilmesini sağlayın. Hareketlerinizle, bakışlarınızla, sözlerinizle. Erkeklere gelince de efendim lütfen medeni bir şekilde gidin, açılın ki kadınlar erkeklerden beklerler zaten. Gidin açılın, ondan etkilendiğinizi, beğendiğinizi, onunla tanışmak istediğinizi, onu tanımak istediğinizi, kendinizi ona tanıtmak istediğinizi söyleyin efendim. Medeni bir şekilde hiçbir zararı yoktur sevgili dostlarım. Evet, ne yapıyoruz? Kontrolcülüğü bırakıyoruz. Hem kendimiz için hem karşı taraf hem de ilişki için. Evet, ben de kendimden biliyorum. Bayağı kontrol etmeye çalışırken ilişki neyse. <laughs> Evet. Sağlık için neler söyleyecek kartlarımız diyorum ve açıyorum hemen kartım. Evet. Evet. Diyor ki şu anda içinde bulunduğunuz sağlık sorununuzla ilgili olarak bir sürü çalışmalar yaptınız.
Tedaviler oldunuz. Alternatif tedavi olsun, tıp tedavisi olsun vesaire hepsini yaptırdınız. Allah'ın izniyle Nisan ayında bundan kurtuluyorsunuz ve bitiyor. Lütfen akışta olun. Lütfen kendinize izin verin. Sağlıklı olmak, mutlu olmak, huzurlu olmak, keyifli olmak, bolluk bereket içinde olmak. Hep hakkınız, hep buna layıksınız. Lütfen bunu hep ama hep aklınızın bir köşesinde ve hatta en yükseğinde tutun diyor bize değerli dostlarım. Pekala, kartla olan yorumlarımız bitti ve geldik pandülümüze. Lütfen efendim şimdi cevabı evet ya da hayır olan bir dilek tutun içinizden. Ben de size pandülümle beraber bu sorunuzun cevabını verelim. Tahmini cevabınızı verelim. Sevgili pandülüm, lütfen şimdi zamansız bir zamanda bu videoyu izleyerek dilek tutan herkese bu dileklerin olup olmayacağını hadi söyleyelim beraber. Güzel. Evet sevgili dostlarım. Dileğiniz kabul oluyor. Bütüne hayırlı olsun. Evet, teşekkür ederim sevgili pandülüm ve sevgili değerli takipçilerim, izleyicilerim, <laughs> abonelerim. Bu Nisan ayında videomuzu da bitirmiş olduk. Mayıs ayında tekrar görüşelim efendim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı izleyin. Beni yalnız bırakmayın.